Evet abi.
Burası kaç dönümdü?
Burası 4,5 dönüm.
4,5 dönüm.
Bütün uygulamaları yaptım. İlaç.
Hepsini yaptım. Hepsini de zamanında yaptım.
Evet.
Sonuçta gayet güzel. Hafif bir sararma var. Ot ilacı zararı olabilir. Şu bölgede veya soğuk çarpmış olabilir.
Şöyle gösterelim değil mi?
Onun haricinde hiçbir sıkıntımız yok.
Buraya da PAS ilacı
Hepsi. Bütün uygulamalar aynı yapıldı hepsine. Bütün tarlalara. PAS ilacı. İki tur yapmak istedik aslında. Özellikle sen öyle tembihledin ama olmadı.
olmadı.
Yani iki sefer girilmiyor. Ya çok büyümüş oluyor ya çok ezilmiş oluyor.
2 haftadır yağış.
3 haftadır 2 haftadır yağış var. İki uygulama yapma şansım olmadığı için tek uygulamada hepsini bitirdim ben. Zaten kullanmadan önce sana da söylemiştim. Ben hepsini tek seferde bitireceğim diye.
Evet.
Çünkü öbür türlü giremeyecekmişiz abi, baksana. Maşallah. Şu an dizimizin üstünde boyu muhtemelen. Isınacağı için giremiyorum içine de.
Tabii.
Sen girdin mi az önce?
Girdim biraz. Şey de
Ya ısıcak. Gireceğim ben de.
ne diyeceğim?
Baksana abi ya maşallah. He?
Süper.
Daha ne olacak ya? Daha Haziran'a var yani zamanımız.
Hayır bir şey diyecektim, aklımdan geçti sen öyle deyince. Ama şey olarak, görüntü olarak falan mükemmel.
Irk abi ırk. Buğdayın tohumu düzgün olacak. Ben onu bilmiyorum. 3 senedir ekiyorum ben bunu. Hiçbir sıkıntım yok. Hiçbir tarlamda yatma olmadı 3 senedir.
Evet, yatma olması da sapın sağlam olduğunu gösteriyor değil mi?
Ya sert sap işte yok, samanda iyi olmaz falan. Ya samanda gayet güzel.
Tabii. Nereden öyle?
HP'li makineden geçirince güldür güldür saman da çok güzel yiyor hayvan yani.
Aynen.